Önceki videomuz depo suatı oluştu.
Arkadaşlar hata oldu. Hata oldu arkadaşlar. Yani depolama alanı azaldı.
Yani az kaldı. O yüzden kendi otomatik kapatmaya başladık.
Kapandı. Evet arkadaşlar, biz biraz şey sildik. Geri açtık arkadaşlar. Demek ki arkadaşlar 45 dakika olmuştu.
Burada
10 dakika 20 dakika olacak arkadaşlar.
10 dakika falan. Geçen maç 1-0 arkadaşlar ben yapmıştım. Son bir maçımız kalmıştı. Onu yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Korumalı yapmıştık.
Sen kimi koruyordun?
Ben Suarez sana aldım ya.
He, ben yaptım.
Haydi sanat. Başlayacağız maçımıza.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın ve
Like atmayı da unutmayın.
evet arkadaşlar.
Hepinizi seviyoruz. Bak. <laughs>
Tık tık şey yap.
Ana girmemişim.
Hı, tamam oldu.
Aa, yanlış tuşa basmışım.
Baktım arkadaşlar, biz maçımızı oynuyorduk. Baktım depolama alanı şey oldu, azaldı. Kapandı arkadaşlar. Ben gittim depolama alanı açtım. Öyle videoyu başlattık.
Arkadaşlar bu olay başladı.
Yani normalde yoksa kasmıyor. Değil mi?
Normalde ben ilk maçımızda hiç kasmamışım.
Belki de kasmıyordu. Hiç kasmıyordu ama olay olduğu için arkadaşlar kasıyor.
Baksana oğlum, benim teknik direktör çok iyi ya.
Abi <laughs> hadi başla başla.
Allah ben de. Oğlum cidden ha, bende çok kasma olay çıkıyor.
Normalde arkadaşlar normal başladı olmuyor da. Ya yine mi başladık? Hadi. Hadi yok yok.
Ya.
Yine mi keder?
Ya oğlum bir sus ya, sabahtan beri şarkı söylüyor.
<laughs>
Daha yok ya, daha yeni söylüyor diyor. Aa!
Ya he, gol atarsın tamam.
Şey ya. Eyvah. Bak sana 2 dakikada İngiliz oldu. Akulia. Asuli.
Ya abi bak valla ben oyuncum ala.
Oğlum hala top toplayıcılar nerede? Ha senin adam.
Ne diyorsun ya?
Senin adamı top toplayıcısı gibi lan, topları yerden topluyor. Arkadaşlar bu statta bir tane tek top var. Çünkü bakın. Ah!
Hadi at.
Yine bir kedi.
Mal, mal mal ya mal ya. Ay! Lan ben bu şimdi gidelim Kanako'nun yanına öldürürüm valla. Gel lan sen de yakına gel. Şş, gel lan.
Ha?
Gel yakına gel ya.
Arkadaşlar birazdan ben çalak karar oynadık çık öldürecek değil mi?
He, sallamalar çıkart la.
Çıkarttı.
<laughs> Mevzu.
Mevzu var baba.
50 kuruş üstte onda da.
Ne? Samsun.
Bak bir kere böyle olmuştu. Yok la bizim bir kere elimiz değmişti. Değil mi kutu açılımında? Benim elim değmişti arkadaşlar ya.
Hey yo. Yürüme lan. Ne yapacağız ne yapacağız diye soruyorlar. Niye kapattın? Arkadaşlar ne yapacağımızı da unuttuk. Hemen dedik dedik bırak dedik. Dedik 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 dedik. Nereye geldik? Asıl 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 nereye geldik? Ya oğlum bak.
Oha.
Az önce direğim vardı. Geri neyse ya.
He benim kanakoyu görmedim sen oğlum.
Kanka oğlum senin ayaksız doğmuş lan.
La git sen oyunculara bak, Suarez'de baksana.
Lan yürü Suarez üst direkten döndü lan böyle.
La bana ne oğlum?
Lan. Bahane. Bahane. Patates. Zıkkım. Hocam hocam. Allah.
Hocam ya yeter yeter ya.
Ya.
Sakatlandı ha senin oyuncu.
<laughs> Arkadaşlar ayaklarım koptu.
Oyuncusu sakatladım arkadaşlar, iyi oldu. He he sen at orada yüz lan, yemin ederim. Ya he he atar.
Eski okul okul. Aa! Ya benim bu direkler.
Al he seninki de direkt değildi ha.
Direkt lan.
Direkt değildi oğlum, izle, direkt değildi.
Git. Be kalbimiz gibi geçtiler.
Oha lan şimdiye kadar 4 dakika olmuş. Heh.
Aa, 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 Berkcan kalecisi nasıl kurtardı? Aa! Valla elimiz vardı kurtardık biz de.
<laughs>
Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan marulu. O yerden yükseklerden yine ben mi?
İlk yarı.
Allah'ım. Hadi baba. Dur ben de abdest alıp geleyim.
Oğlum başlat la.
Dur ben abdest aldım. Abdestimizi aldık arkadaşlar.
Ne bakıyorsun lan şeyime?
Oğlum ben seninkine bakayım.
La otur la şurada.
<laughs> Oturayım. Otur la orada. Oturayım.
Ya yeter. Ya otur.
Hocam bak. Hocam.
Ya yeter arkadaş. Oğlum kırmızı kart gördük oğlum. Ha.
Nakayama.
Defansı gitti. Lan oğlum benim şeyde sakatlık kanı koy ya. Lan git.
Arkadaşlar ben çabuk gitti. Hesabı da nahing atarsın. Nahing. Kaç lan oğlum kaç tut la.
Ya.
O yerden. Şuraya oyna abim.
Aracı <laughs> kaleci sildikten sonra arışıya koymuş.
Benim kaleci Marucu olabilir de.
Hı.
Allah'tan başka isimler yok.
Oh nice bro. Ya ne ara atıyorsun? Selam çakal ben ola. Eskiden içemedim kola.
Ya ekle oğlum bak ben şarkı söyledim arkadaşlar sus diyor. Kendisi söyledi ben sus.
Tamam sen de işte.
Ben bilmiyorum. Ya sus, sus lan sus.
Tamam deme bana. Tamam.
Telif yiyecek şimdi iki videodan da. Ver lan.
Üstü üstü üstü.
Ver. Hadi gol.
Yes.
Gol.
10 dakika. Aa, ben az önce çok başka.
Gol. Ne oldu lan?
Arkadaşlar Mertcan da diz çöktü artık Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kaçıncı dakikada 60'a var son dakika mı? Yok 65. dakikada. Direkt defans yapacağım ya da gol at. Bir tane daha atayım rahat rahat oynayayım.
Ya oğlum.
Ne? He.
Benim defans 10 kişi kaldı ya. Onsuz tabi.
Kaleci çık. Al eline. Gönder şimdi.
Mertcan düşünsene lan senin adamın suratına değiyor.
Yok la.
Yok la. Deme la.
Yürü.
Aferin çık kaleci. Uzaklaştır ya.
Offside.
Oğlum benim adamların hepsi yorulmuş.
Neyse sakinim. Bir öndeyim. Buna kadar sultana bin gol edecek.
Yok.
Niye?
Ya bir maçımız daha var.
Lan iki maç yaptık ha. İki maç dedik.
Yok. İşte bu ikinci maçımız.
Ha?
Öbürünü ben yendim.
Öyle bir şey yok. İki kere ben yine öyle bir şey yok oğlum.
Var.
Öyle bir, arkadaşlar öyle bir şey yok.
Var oğlum, nasıl yok? Nasıl? Söylesene.
Ben bu maçı yenersem ben kazanmış oluyorum. Öyle bir şey yok.
Nasıl oğlum? Geçen maç ben yendim.
E bu maçta ben yendim oğlum.
Bir maçımız kalıyor işte.
Abi yok bir maç ben yendim.
Yenersen.
Tamam yendim işte.
Bir maçımız kalıyor.
Yendim. Aha bitti al. Bitti.
Nasıl yendik oğlum? İkimiz de birer maç yaptık.
Öyle mi? Yok he ikimiz de bir maç yaptık doğru lan. Bir maç daha yapacak değil mi?
Sen kazanırsan son bir maçımız kalıyor işte.
Ben bunu kazandım. Bir maç daha kaldı değil mi?
Ha.
O maçta kazanırsam ben.
Tabii kim kazanacağını onu ben de bilmiyorum.
Kazandım oğlum. Muhammed çok uğraş bak. Bitti zaten maç.
Tamam.
Ben niye şarkı söylüyorum ya? Neyse bu maç daha kaldı arkadaşlar.
Çünkü geçen maç biz yendik. Maçın adamı benim adamım oğlum. Tabii benim kelim.
Hadi. Attım ben.
Kelimden öpmeyeyim. Ama arkadaşlar
Attım ben. Attım.
atmamışsın.
Attım. Aha oyun uçtu. Tamam.
Oyun oluştur yala yala.
<laughs> Ayaklar git. <laughs> Yok oğlum bu kedi olmuş bu çocuk ya. Gel. Ya deme oyunu oyna.
Mertcan oğlum elinde sinek var la. Senin buran olmuş. Şu elinin parmağının şurasına al bak buraya.
Oh lan git. Hoş.
Hoş lan köpek. Bitti sana yapıyoruz.
Ne diyorsun lan? Ya arkadaşlar bak küfür ediyor.
Yo bize bir hadis.
Ve oğlum.
<laughs> Mertcan korkan çocuğu olmaz. Korkma çocuğun olmaz. Mertcan'ın golü sonunda kurtardı. Şaka. Evet. Barol aldı. Barol abi. Barol abi. Hocam. Hocam bekleseydin ya gideydik. Çok kahve ısmarlayak hocam. Düt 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 düt. Düt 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 düt. Onu atarsan beleşçisin.
Gol. Gol. Lan ne git git. Al kanako attı.
Aa kelle atmış gel. Oğlum ben anlamadım. Bu adam profilde gel kendisi saçlı. <laughs> Sihirli saç. Hocam, hocam, falan, hocam.
Ah ne vuruyor ya? Arkadaşlar vuruyor. Bak.
Mertcan yeni top toplayıcısı çıkmış.
Kim?
<laughs> Senin adamları.
Bak oğlum bak. Oğlum sen daha
Hocam falan hocam kafa verildi.
Arıcı <laughs> kalecisi sildikten sonra Muhammed.
Ya oğlum sana ne?
Kaleci sildim oğlum, sen kaleciyi sildim.
Ne yapayım?
Ne yapma?
Al. Neyse. Mertcan videoda olmasaydı sana bir sürü laf sayacaktım. Hocam, hocam.
Oha!
Arkadan biraz deptik yani. <laughs> Oğlum bakın arkadan bunu yaptık.
Oha! Al sana sarkaç.
<laughs>
<laughs> Ya sus.
Biz sessiz sinema oynuyoruz arkadaşlar evde bu arada.
Evet.
Luli luli lu.
Leo Messi.
Berkcan.
Hı.
3 ile 1.
Ya bak abi deme onu ya, videodayız.
<laughs>
31 demeye çalışıyor arkadaşlar.
Sen söyledin. Dakika oldu. O yüz oğlum zaten. Dakikada.
Aa siz dakikaya bakmayın arkadaşlar. Onu kapatın öyle bakın siz.
Heh.
Sen dakikaya geçtik ya.
Sansüre tak ya.
Yok lan sansüre gerek yok.
O tarafta sansür olmuş.
Ne diyorsun oğlum ya? Git oğlum havanı pompala vurdur.
<laughs> Pompayla vurdur da oğlum.
Oo.
Pompayla vurdur der insan. Evet Allah aslanı dışına.
Yok. Ha, hayır.
Sen buradan atsaydın sana hiçbir şey vermezdim. Ha? Arkadaşlar ben çok evin içinde sürüklüyor. Sorun diye.
<laughs> Arkadaşlar sesi gelsin diye. Uzakta ya.
Arkadaşlar evde birbirlerimize etmediğimiz şey kalmadı. T ile başlıyor.
İlk videomuzu nerede çekmiştik la, biz sokakta mı çektik? Ya ben kaleci gibi, bu kaleci gibi mallık görmedim ya, bu kaleci.
Ne ya fotoğraf çekeyim. Gel. Çektik. Oğlum ben böyle kaleciye söylüyorum. Bırak da geçeyim.
We're only going to have one.
Bırak da geçeyim. Geçti.
Sus ya.
Hemen de hemen de. İşte hadi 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 hadi. Limon çiçeği olur içelim.
Doldur doldur içelim.
Cımbırtık olması lütfen. Sonra ağzımız yanar Allah mı?
Kendi kadar atacağım zannettim orada sen.
Hayır hocam. Hocam Allah sıra. Bir mercimek. Oğlum oğlum.
Ne? Ne? Allah.
Allah beleş işlere kapalıdır. Elhamdülillah.
Elhamdülillah çok şükür. Başla lan.
Dakika sana 30'da attım. Hatırlıyor musun? Nomli. Nomli. Arkadaşlar Berkcan beni evde sürükledi az önce.
<laughs>
Çok komik. Evet brokoli. Ya brokoli ne yapıyorsun ya?
Brokoli mi? <laughs>
Ben sen Samsung nerede lan Samsung? Aa, yine mi keder?
Artık yeter.
Yine mi beleş?
Gol.
Beleş lan.
Lan lan oğlum seni öldürdüm ben. Oğlum seni öldürdüm. Kışkırtma yapıyor ya arkadaşlar. Daha git lan.
Arkadaşlar.
Lan bir git.
See how this sub changes things.
Evde yapmadım, sormadım.
And he's put in front here after just Will they extend their lead further?
Gol attı böyle yapıyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar evde az önce karaktı.
Good distribution.
Berkcan kanadı arkadaşlar.
Lan gelsene biraz yakına.
<laughs> Yine evde beni sürüklüyor ya.
<laughs> Sen video...
Hocam kura. <laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar bana diyor ki buraya gel.
Evet arkadaşlar ya uzakta baksana.
<clears throat> Oğlum sizin ev değil mi oğlum?
He steps up to steal the ball.
Nasıl sesini?
Suarez.
Allah rızası için kaç.
Le. Le.
Corner kick now.
Gol atarsa var ya. Çok güzel.
And the manager's making a change here.
Elma girdi.
La oyunu değiştirmeyi de mi? <laughs>
Elma girdi, nemli girdi. Hocam, hocam, hocam.
That's well out by the defence.
Bana ne faul ya?
Koş lan bu manyak, oradan koşursa 100 kat.
Koşa koşa herhalde.
Headed on. Now that was close. Not there at all.
Ne? Ne? Hadi söyle ya. Arkadaşlar Mertcan çok güzel oynadı ve bizim evin oraya geldi.
That's nicely. Oh, it's a clear chance.
Ya beleşçiliğinin.
That's a crack. He's scored a brace.
Bu maç burada da biter. <laughs>
Arkadaşlar aradaki sayıyı kapatın, ne oluyor? Siz anlarsınız.
Ya oğlum sen sus sus. Yeter artık sus ya.
Oyun skoruna bakın.
O oyunu yere attı. <laughs>
Lan geç.
Lan yeter yeter.
Dört parmağı oğlum biz geçen alalım. Arkadaşlar skora bakın. Yok oğlum sen durdurma. Skora bakın.
That goal makes it 3-1.
31.
Will they get back into this?
Oğlum Mertcan sen cidden kartlaşmışsın ha.
That's good link-up play.
Kartlaşmışsın mı diyorlar. Ne diyorlar oğlum onlara?
Confidence.
Ooo!
Is in possession.
Delirttiniz lan beni. Sonunda cidden de delirttiniz ha beni.
At the striker's feet.
31'leştik.
And it's opened up here. And that clearance will lift the pressure. Finds his teammate.
Arkadaşlar Mertcan gibi ben de şansı atsam. Tabii.
Ya he şansı tamam.
Using the width here.
Ya her şeyden çocuk şansı deme ya.
He goes for goal. Fires wide into the side net.
<laughs> Ayaksız. Ayaksız.
Time for a fresh player to enter the fray.
Az önce senin adamını gördü, kale dibindeydi, kaçırdı. <laughs>
Ya.
Bak Mertcan motor modunu açtım.
Lan bu kale uzak şey değil sanki.
Field by the keeper.
Bu da kale yanındaydı mı?
The striker picks it up.
Oğlum bitti bitti maç.
Suarez.
Sen buradan çevir tamam maç.
It's Suarez!
Sağ üst kağıt.
That's well wide.
Sağ üst kağıt. Arkadaşım maç bitti. Kimi siliyor? <laughs> Kimi siliyor?
That's unlike him. Normally he finds the net from there.
<laughs> Ya oğlum git ya. Ne? Baş. Ve maç bitti.
Keeper put his boot behind that.
Bitmiyor.
Niye lan?
He's headed the ball forward.
Ya.
Aha.
Kaleci çık. Ananı sikeyim.
Tries a long shot.
Az önce küfür ettim yanlışlıkla.
Long ball, but that's the
Ağzımdan çıktı.
Ve maç bitiyor.
final whistle. It's full time.
31'leştik ya.
Maç bitiyor.
Arkadaşlar maçın skoruna bakın 31.
A real captain's performance today.
Maç bitiyor.
Maçın adamı hıyar domates.
Exactly what the manager wanted.
La git abu meyak.
<laughs>
Oğlum onun kafası havuça benziyor lan. Hadi karıştır, kim koruyor? Şey mi, Suarez mi koruyor? Karıştır takımını. Karıştır. De bekleme hadi.
Ah ah, bugün ikinci oyuncuları siliyor şunları.
Dur karıştırıyorum.
Arkadaşlar ya çok umutluyum. İlk maçta 1-0 kazandım. Ben üçüncü maçta da 3-1 kazandım.
Karıştırdım.
Kimi koruyorsun?
Suarez.
Hangi mevkide?
Forvet hangi yerinde?
Sol forvet mi sağ mı?
Sol forvet. Sol forvet.
Ha, karıştırdın mı? Kaleci diyorum.
Ne verin sen de ya. <laughs>
Arkadaşlar kaleci gitti.
Gel gidelim. Saçmalama gidelim ama.
Hadi hadi kaleci silme. Tam başka birisi diyorum. Hadi hadi. Sana kıyak geçiyorum hadi.
Aa. Kaleci hangi yer?
Karıştırsın ama arkadaşlar bu karıştırmamış. Gördün, karıştır lan. Karıştır görücüm. Karıştırdın mı?
Karıştır.
Net. <laughs> Ya abi karıştırsana.
Ya oğlum adam yok. Adam yok.
<laughs>
Adam gelmiyor oğlum. Cidden adam gelmiyor.
Yemin et karıştırdın mı lan?
Ha karıştırdım.
Yemin et.
Ha.
Karıştır karıştır ya.
Tamam hadi.
Yemin et karıştırdın.
Karışmıyor oğlum baksana lan. Ha ama daha yeni karış.
Aa karıştır. Karıştır.
Kaleci abi daha var. Forvet'i koruyor, sol forvet.
Sol forvet mi?
Ha söyle.
Suarez. Ben de sağ forvet diyorum.
Ya benim brokoli niye alıyor? <laughs>
<laughs>
Ya brokoli bitti ya. Ya brokoli bitti.
Hani brokoliler nerede?
Aha brokoli. Geldim.
Arkadaşlar 60 binlik oyuncusu gitti.
Hadi gidelim 60. Aa.
Hadi brokoli sil hadi hadi. Arkadaşlar 60 binlik oyuncusu gitti brokolisi. Aha oraya. <laughs> Birisini seç dönüştür. Hadi güle güle. <laughs>
Lan takımda kırmızı göstertiyor. Uyarı göstertiyor.
Arkadaşlar ya.
Koç nerede?
Bugün iki tane oyuncu sildim ya.
Kondisyona tıklayak. Kondisyonda.
Ay.
Ne bakıyor?
<laughs> Bir maç daha atak mı? Benim şarjım kaçmış lan? 17. Neyse arkadaşlar videomuzu biz bitirelim.
Bekle.
<laughs> Ay.
Hemen bitireceğim.
Yüzü sallanıyor arkadaşlar. Gitti diye oyuncusu <laughs> iki tane.
Burada nasıl oyuncu ismi yazılıyor lan? Pupaç gel oğlum sen pupaç.
Brokolisi gitti adamın ya.
Brokoli yapmış son anda. Abi de 67'lik adam alayım.
<laughs> Al al.
Yok ben fakirim.
Hadi arkadaşlar videomuz biz.
Ben
Ya dur hadi oğlum, şarjın az kaldı arkadaşlar ya. De hadi hadi.
Bana para gönder Mertcan çabuk.
De git oğlum.
Ya arkadaşlar. Ben paralarımı.
Arkadaşlar neyse biz videomuzu bitirelim.
Hepinizi seviyoruz.
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.